Temizlenecek. Temizliğe tabi tutulacak. Hele bilhassa ehli iman kardeşlerimiz birbirinize tavsiye ediniz. Ben çok korkuyorum. Müslümanlar namazlarını kılıyorlar, hacca gidiyorlar, avuç dolusu para veriyorlar. Hatta bir defa gidiyor, yetmiyor, bir daha gidiyor, yetmiyor, bir daha gidiyor. Ama zekata gelince eli cebine gitmiyor. Eli çıkıyor mu? Eli cebine gitmiyor. Zekat farzdır, farz-ı ayındır, bunun verilmesi lazımdır. Dünyada da acısını çekersiniz zekat vermezseniz, ahirette de çekersiniz. Bunu bilhassa hoca kardeşlerimiz, vaizler ümmeti Muhammed'e zekatını bir hakkın vermesini tavsiye etmesi lazım. Farz-ı ayındır. Namaz gibi, oruç gibi. Şartlarını iyi öğrenip bir hakkın vermek lazım. Zekat. Zekattan sonra mali cihat var. O da farz-ı ayındır. Bak şimdi içinizde bizimkilerden başka kimse yok. Buraya gelenler hep bizim arkadaşlar, dostlar, bize hüsnü zanneden kimselerdir. Belki diğer Müslümanlar da gelir ama hüsnü niyetle gelirse ya ne demek bu, öğrenelim derler. Fakat hüsnü niyet sahibi değillerse bu da nereden çıktı? Bu kürsüden Hoca Efendi bir de mali cihat çıkarttı. Var mı böyle şey Kur'an'da der. Var tabii ya. Sen öğrenemediğin şeyler yok mu zannediyorsun? Senin öğrenemediğin daha ne kadar çok şeyler var Kur'an'da. Çok. Öğreneceksin. Öğrendikten sonra mali cihat bu zamanda farz-ı ayındır ve cahidu emirdir. Emir vücub ifade eder. Eski zamanda mali cihat ve bedeni cihat farz-ı kifayeydi. Zira Müslümanlardan bir kısmının yapması diğerlerine kafi geliyor idi. Ondan dolayı farz-ı kifayeydi. Bu devirde farz-ı ayındır. Öyle zahiri ilimle, üç kelimelik zahiri ilimle esrar-ı ilahiyi, ahkam-ı Rabbani, ahkam-ı Kur'an'ı tam biliriz zannetmesinler. Bilemezsiniz. Mali cihat en aşağı zekat kadar verilmek lazım ama onun hududu yoktur. Ehli sahavet zekatının bir misli, iki misli, üç misli verebildiği kadar mali cihat verebilir. En aşağı zekat kadar mali cihat vermek lazım.